Tarafından da görülecek. Sonuçta disiplinli bir proje bu.
Hızlıca böyle tık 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 bisikletlerin başına böyle geçiyorsunuz. Geçin böyle bisikletlerin başına birer tane.
Sayın Başkanım, müsaadenizle yarışmaya katılan öğrencilerimiz arasından konuşmak isteyenler vardı öncesinde.
Güzel bir etkinlik için buradayız. Dinimizin ilk emri oku, okumak, öğrenmek, beşikten mezara kadar öğrenmek bizim dinimizin emri zaten. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz. Şu ana kadar 12 milyon üzerinde kitap dağıttık. 12 milyon 125 bin 389 kitap. Bunlar okuma kitapları, romanlar, ders kitapları, yine LGS'ye ve üniversiteye hazırlık kitaplarımız var. Ve bunları öğrencilerimize dağıtıyoruz. Allah razı olsun. Şu ana kadar biz gençlerimiz için gençlik merkezleri 209 tane yaptık. Ana sınıfları açtık. Yine okuma yazma kursları açtık. Teknofest'te katılan tüm takımlara sponsorluk desteği veriyoruz. Kütüphaneler açtık. 9 tane Millet Kütüphanesi, 16 tane Z Kütüphane ve şu anda devam ediyor. Yine tasarım beceri atölyeleri kuruyoruz. Öğretmen ve öğrencilerimizi Bilim Teknik Dergisi'ne abonelik yaptık. Şu an yeni bilim kampı yaptık ve orada gençlerimizi kampa alıyoruz. Eğitimle buluşturuyoruz. Yine daha önce kitap okuma yarışmalarında Umre'ye götürdüğümüz öğrencilerimiz var. 4 yıl boyunca 524 öğrencimizi Umre'ye götürdük. Yine kitap okuma yarışmasında başarılı olan öğrencilerimizi Bosna Hersek'e götürdük. Ayasofya başta olmak üzere İstanbul ziyaretlerine götürdük. Bu ziyaretlerimiz de inşallah bundan sonra devam edecek.
Şahinbey İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü 280 bin şu an aktif öğrencisi olan, Türkiye'de en fazla öğrenciye sahip olan, LGS sınavı hafta sonu yapılacak, Türkiye'de en fazla öğrencinin LGS sınavına girmiş olduğu, bir tarafıyla da aslında Türkiye'nin bir şehirden daha büyük olan, daha bir sürü şehirden büyük olan bir ilçesi. Bu ilçeyi yönetirken en büyük desteğimiz de yine Şahinbey Belediye'miz ve Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu. Hem kitap okuyup aynı zamanda milyonlara aşkın olan, 10 milyona aşkın olan kitaplı öğrencilerimize buluşturan ve Türk ve dünya klasiklerinin en güzide eserlerini, içerikleri %100 kontrol edilmiş olan eserleri çocuklarımıza buluşturan, üzerine çocuklar okuduktan sonra hediyeler veren, hem sporla hem de tekrardan onu sağlıkla buluşturacak olan hediyelerle buluşturan ve eğitimi her zaman destekleyen Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu'na ben tekrar tekrar şükranlarımı sunuyorum. Programın hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Herkes herkesin hayatına dokunur umarım. Kitap okumanın önemini böyle kavruyoruz. Herkes herkese tavsiye ederek. O saatten sonra ben kitap okuma alışkanlığı kazanmıştım. Ve Şahinbey Belediye'mizin Sayın Mehmet Tahmazoğlu'nun düzenlediği bu proje gerçekten çok önemli bir proje. Bu projeye destek veren, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Öncelikle bu kitapları dağıtıp hem de bizim kitap okuma alışkanlığımızı kazandırmaya çalışan belediye başkanımıza ve Milli Eğitim Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Bu imkanları bize sağladıkları için bizi çok mutlu ediyorlar. Bu ödül töreninde beni çok sevindirdi. İnşallah devamını bekliyoruz bu güzel şeylerin. Teşekkür ederim.
İkinci olan ve kol saati hediyesi almaya hak kazanan kıymetli öğrencilerimi şöyle sahnenin sağ tarafına alayım.